Merhaba terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapıkaya. Bu videoda sizlere Kasım ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Kasım ayı için sizler için önemli notlar aldım. Onları paylaşmaya başlayacağım. Şimdi bu aya baktığımızda özellikle terazilerin ve yükselen burcu terazilerin bu ayın en zengini, en kazançlısı olacağını söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Çünkü ay içerisindeki gökyüzünde etkileşimler özellikle mevcut yeteneklerinizi, kaynaklarınızı geliştirmeniz ve daha iyi bir şekilde kullanmanız için sizlere destek veriyor olacak. Aynı zamanda kaynaklarınızı da arttırdıkça paylaşımlarınızın güçlendiği bir Kasım ayı, Kasım 2025 sizleri bekliyor olacak. Şimdi Kasım ayını detaylı bir şekilde değerlendirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca burcunuzla ilgili de merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Tekrar Kasım ayına baktığımızda bir kere şunu söylemek lazım. Sizin yönetici gezegeniniz Venüs burcunuzdaydı. 7 Kasım tarihiyle birlikte burcunuzdan çıkış yapacak ve haritanızda en çok kaynaklarınızın, maddi konuların desteklendiği alana geçiş yapacak sizler için özellikle. 7 ila 30 Kasım tarihleri arasında Venüs Akrep Burcu'nda ilerliyor. Ki bu da paylaşımlarınızın, gelirlerinizin çok daha hızlandığını, hareketlendiğini, alacak verecek dengenizin yeniden aslında oluşmaya başladığını gösteriyor. Bir noktada kendi kişisel değerlerinizi, yeteneklerinizi de kullanmak için çok güzel bir süreç sizleri bekliyor olacak. Onun dışında baktığımız zaman bu Kasım ayı içerisinde 2025'in son Merkür Retrosu'nda deneyimliyor olacağız. Özellikle sizin için bu Merkür Retrosu haritanızda özellikle çok daha hareketli iletişimin ve kaynakların yine aynı şekilde değişeceği, güncelleneceği gibi etkileri, mesajları beraberinde getiriyor. 9 Kasım tarihiyle birlikte başlayıp Kasım ayının sonuna kadar devam eden bir Merkür Retrosu var. İki farklı burçta etkisini hissedecek. Haliyle sizin için de iki farklı yaşam alanını işaret ediyor olacak. Fakat bu Merkür Retrosu'na gelmeden önce önemli de bir dolunayımız var. 5 Kasım tarihinde Boğa burcunda, Boğa burcunun 13 derecesinde Almaç sabit yıldızıyla kavuşumlu bir dolunay söz konusu. Bu dolunay sizin için özellikle haritanızın 8. evinde maddi konuların, ortak paylaşımların ve karşılıklı olarak aslında kazançların oluştuğu bir alanda. Bu dolunay özellikle Almaç sabit yıldızı genel olarak yapısına baktığımız zaman bir takım yeteneklerin parlaması ve daha görünür olması noktasında destekler veriyor. Ve bu açıdan baktığımız zaman mevcut yeteneklerinizi karşı tarafın faydasına ve iyiliğine kullanabilirsiniz. İlişkilerinizde değerlendirebilirsiniz veya birlikte iş yaptığınız kişilerle bağlantılı ortaya kattığınız verimin çok daha artacağı bir süreç olacak. Haliyle bununla bağlantılı da kazançlarınızın, gelirlerinizin ve görmüş olduğunuz değerin de yükseleceği bir zaman dilimi söz konusu. Şimdi bu dolunayın iki farklı boyutu var. Birincisi bir maddi boyut ki bundan bahsettik aslında. Ortak kazançları oldukça destekleyen bir dolunay enerjisi söz konusu. İkincisi ise daha çok manevi açıdan değer yargılarınız, dik durduğunuz, böyle hani bir duruş sergilediğiniz alanlarla da bağlantılı aslında kendinizi kendinizden daha emin, daha güvenli bir şekilde psikolojik olarak korkularınızı yenerek aslında bir güven ortamı oluşturarak bu noktada ilerleyebileceğiniz bir süreç söz konusu olacak. İçsel bir dönüşümle güç kazanacaksınız aslında, onu söyleyebilirim. Bu da aynı zamanda bastırdığınız duyguların da açığa çıkmasını ve size ekstra olarak güç katmasını, o bastırdığınız duyguları ifade ederek aslında güç kazanmanızı da gösteriyor olacak. 9 Kasım tarihine geldiğimizde zaten bir Merkür Retrosu var. Aslında Dolunay'ın gerçekleştiği günden itibaren Merkür Retrosu'nun enerjisini hissetmeye başlayacaksınız. İlk olarak 19 Kasım tarihine kadar haritanızın 3. evinde. Ki bu da özellikle iletişimle bağlantılı sorunların oluşabileceğini gösteriyor. Merkür Retrosu'nun hani en genel anlamıyla etkileri nelerdir? İletişim sorunları olur, yanlış mesajlar yazılır, belki aksaklıklar olur, sakarlıklar olur. İşte tüm olarak aslında Merkür Retrosu'nu Merkür Retrosu gibi hissedeceğiniz, deneyimleyeceğiniz bir süreç 10 günlük, 12 günlük bir zaman dilimi söz konusu. Burada tabii ki bir takım planlarınızda da günlük işlerinizde de aslında bazı değişimler söz konusu olabilir. Özellikle halletmeniz gereken bazı belgeler eğitimle bağlantılı olabilir, hani anlaşmalarla, yazışmalarla bağlantılı ya da ilişkilerinizde hani halletmeniz gereken, yapmanız gereken bazı konuşmalarda söz konusu olacaktır. 19 Kasım tarihine baktığımızda Merkür Retrosu burç değiştiriyor. Sizin için haritanızın ikinci evinde kaynaklarınızın bulunduğu alana geçiş yapıyor olacak. Bu durum tabii ki biraz daha harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Özellikle pahada yüksek alışverişler yapmak için uygun bir zaman dilimi değil. Onun dışında baktığımız zaman beklediğiniz geçmişten aslında hakkınız olan fakat geciken gelirleri, kaynakları da toplayabileceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle zamanında çok değer verdiğiniz kaybolan bir eşya varsa, hani bir şeyi böyle hani nereye koyduğunuzu bir şekilde unuttuysanız, çok önemli, değerli, manevi bir değeri de varsa aslında bunu tekrardan yakalayabileceğiniz bir süreçte söz konusu olacak. Ki zaten hemen ardından 20 Kasım tarihiyle de birlikte gökyüzünde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yine sizin kaynaklarınızın bulunduğu alanda Akrep Burcu'nda.
Ve Merkür Retrosu'yla da kavuşumlu, hatta Venüs yani sizin yönetici gezegeninizle de etkileşimi olan bir yeni ay olacak bu. Toliman sabit yıldızıyla kavuşan bir yeni ay. Şimdi bu sabit yıldız özellikle bir takım krizler ve ardından gelecek olan güzellikleri gösteriyor. Hızlı bir süreç aslında. Merkür Retrosu durumları birazcık daha böyle öngörülemez bir hale getirebilir. Fakat hızlı bir şekilde bu 19-20 Kasım civarı içerisinde aslında bir takım maddi sorunlar oluşacak. Fakat bu sorunları çözmeye çalışırken aslında mevcut konumunuzdan çok daha iyi bir noktaya geleceğinizi de rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman bir kere eski meselelerin, eski parasal konuların veya eski gelirlerinizle bağlantılı durumların aslında çözülme kavuştuğu bir yeni ay enerjisi söz konusu. Mevcut yeteneklerinizi dönüştürmeye başlayacaksınız. Belki artık bu zamana kadar hani çok fazla iyi bir şekilde kullanamadığınız ya da çok güzel bir verimli olarak aslında değerlendiremediğiniz kaynaklar varsa bunları daha güzel kullanabilme potansiyeliniz söz konusu olacak. Harcama ve gelir dengenizi düzene sokmak için muazzam bir zaman dilimi. Eğer ki dediğim gibi hani çok yüksek bir harcama yapmazsanız gelirlerinizle harcamalarınızı güzel bir dengeye aslında sokabilirsiniz. Tabii buradaki Toliman sabit yıldızının etkisi aynı zamanda uzun süredir hak edilmiş bir değer, öz değer, öz sevgi kaynağını aslında sizlere katıyor olacak. Merkür'ün retrosu da burada hani kendinizi bir noktada sorgulamanız, elinizde neler var, yetkinlikleriniz neler, neler yapabiliyorsunuz, ilişkilerde de bunu nasıl kullanabiliyorsunuz aslında. Bunları sorgulayıp uzun zamandır aslında bekleyen bir takım hak edişlerinizi, kazançlarınızı toplayacağınız bir enerjiyi açığa çıkartıyor olacak. Şimdi bu Kasım ayının arka planda etkisini gösteren ve aynı zamanda aslında Kasım'ın genel motifini de oluşturan bir diğer önemli etkileşim var. Bu da Jüpiter'in retro hareketine başlıyor olması. Haritanızın tepe alanında retro hareketine başlıyor olacak Yengeç Burcu'nda. Geride bıraktığımız yaz aylarından bu yana kariyeriniz ve toplumsal statünüzle bağlantılı bir hareketlilik vardı. Güzel fırsatlar yakaladınız. Belki bazılarını değerlendirdiniz, belki bazılarını değerlendirememiş olabilirsiniz. İşte şimdi burada Jüpiter'in retro hareketine girmesiyle birlikte özellikle mesleki yaşamınız ve kariyerinizle bağlantılı çok daha aslında kilometre taşı diyebileceğimiz bir takım gelişmelerin yaşanabileceğini gösteriyor. Zamanında ayrıldığınız bir iş yeri varsa buraya tekrardan giriş yapabilirsiniz. Onun dışında mevcut işlerinizi büyütmek amaçlı bir takım yatırımlar yapmaya başlayabilirsiniz. Burada bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Buradaki Jüpiter Retrosu'nun bir diğer anlamı da aslında Özellikle genç ve evlenmek isteyen, hani evlenmeye müsait olan kişiler için, teraziler ve yükselen teraziler için aslında kendi evini kurmak, kendi yuvasını kurmak, aileyi kurmak için gerekli sorumlulukları göze alabilmek gibi bir takım temaları da açığa çıkartıyor. Yani zamanında çok böyle hani size uzak gibi gelen bazı ihtimaller, evlilikle ve yuva kurmakla bağlantılı bazı ihtimaller çok daha artık yapılabilir. Belki hani sorumluluklar varsa bu konuyla ilgili ki muhakkak oluyor. Bunlar da çok daha rahat bir şekilde göğüslenebilir bir hale geliyor olacak sizler için. Şimdi Kasım ayına şöyle bir genel olarak baktığımız zaman kazançların çok bol olduğu ve aynı zamanda kendi değerlerinizi oldukça yükselteceğiniz bir Kasım ayı sizleri bekliyor. Her ne kadar Merkür Retrosu da olursa olsun, eğer ki doğru bir şekilde araştırdıysanız, ne yaptığınızdan eminseniz ve uzun zamandır verdiğiniz kararlar varsa hani bunları da yerine koyabilirsiniz. İlla Merkür Retrosu var diye her şeyi askıya almaya da hiç gerek yok aslında. Genel olarak Kasım ayının terazi ve yükselen terazilere etkileri bu yöndeydi. Eğer ki benimle iletişim kurmak istiyorsanız, online danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz şeyleri tabii ki yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte farklı videolarla, farklı astroloji yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.